Arkadaşlar merhaba, ben Yılmaz Aydın. Bu videomda sizlere kısaca kiplerden bahsetmek istiyorum. Kip nedir? Kaça ayrılır? Hangi kipe ait hangi ek vardır? Kipler ne anlama gelir? Onlara değineceğim. Peki bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar kipler ektir. Kipler neymiş? Ekmiş. Peki nasıl bir ekmiş? Çekim ekiymiş. Peki hocam nasıl çekim eki? Fiillere geldiği için fiil çekim ekidir arkadaşlar. Fiil çekim eki. Peki biz kipleri ikiye ayıracağız. Bunlardan birincisi haber kipleri. Haber kipleri zaman anlatan kiplerdir. Birincisi şimdiki zaman. Yor ya da makta mekte eki kullanılır. Geniş zaman R eki kullanılır. Olumsuz olarak da mazmez eki kullanılır. Evet, bunlar genel ifadelerdir arkadaşlar. Gelecek zaman ise acak, ecek ekleriyle yapılıyor. Geçmiş zaman ikiye ayrılıyor. Duyulan geçmiş zaman, biz buna mişli geçmiş zaman ya da görülen geçmiş zaman, dili geçmiş zaman diyoruz. Evet. Duyulan geçmiş zaman miş, ikincisi de görülen geçmiş zamanmış. Buna biz dili geçmiş zaman da diyebiliyormuşuz. İkincisi dilek kipleridir. Dilek kipleri zaman anlatmayan kiplerdir. Bunlardan birincisi gereklilik kipi. Meli malı ekiyle yapılır. Şart kipi sase ekiyle, istek kipi EA ekiyle yapılır. Emir kipi boş küme, bunun sabit bir eki yoktur arkadaşlar. Geliyoruz haber kiplerine. Haber kiplerinden birincisi şimdiki zaman. Şimdi ben şu anda ne yapıyorum? Ders anlatıyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Dinliyorsunuz. O zaman şimdiki zaman için iş ve anlatış aynı anda yapılır diyorum. Evet. İş ve anlatış ne yapıyor? Aynı anda yapılıyormuş. Evet, bakıyoruz, burada bir tipsiz var arkadaşlar. Tipsizimiz ne diyor? Toz Koparan isimli diziyi izliyorum diyor. O yanına ok ve yayı da almış. Toz Koparan'ı izliyormuş. Peki şu an yaptığı iş izliyorum diyor. Evet, şu anda izliyor. Bakıyorum yor eki şimdiki zaman eki. Hocamın notlarını tekrar etmekteyim diyor. Hocamın notlarını tekrar etmekteyim. Burada tekrar etmek birleşik fiildir. Tekrar etmekteyim. Bakın etmekte. Yani bu tekrar ediyorum demek istiyoruz. Demek ki şimdiki zaman yorum dışında makta mekte ile de ne yapıyor? Karşılanabiliyormuş. Annem mutfakta yemek yapmakta derken bakıyorum annem mutfakta yani yemek yapıyor. Şuradaki makta mekte yor ekiyle anlamca da örtüşüyor. Peki o zaman şimdiki zaman eklerimiz nelermiş? Yor ve mekte makta anlam olarak neymiş? İş ve anlatış aynı anda yapılıyormuş. Peki bakıyoruz.
Geniş zaman. Geniş zamanda bir iş ya her zaman yapılır ya da hiçbir zaman yapılmaz. O zaman geniş zamanın olumlusu için R ekini, olumsuzu için de mazmez ekini kullanıyoruz. Her yaz yaylaya giderim. Her yaz yaylaya gider im. Ben giderim. Her zaman giderim. Olumlu geniş zaman eki. Çoğu insan kitap okumaz. Evet, hiçbir zaman okumaz. Evet, hiçbir zaman okumaz. Maalesef Türkiye'de okur yazar oranı hani diploma olarak çok belki çoğalıyor, artıyor ama normal kitap okuyan sayısı da, bilinçli kitap okuyan sayısı da azalıyor. Gelecek zaman eki iş anlatıştan sonra, evet, anlatıştan sonra ne yapılır? Yapılır. İş anlatıştan sonra yapılıyormuş. Leonardo belgeseli izleyeceğim. Evet, Leonardo da Vinci. Evet, belgeseli izleyeceğim diyor. Burada acak ecek gelecek zaman eki. Kip kayması konusunu öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, kiplerden sonra kip kayması konumuz var. Yine kanalımızda 2 ya da 3 sene önce, belki daha önce de çekmiş olduğumuz kısa bir videomuz var. Onu izleyebilirsiniz kip kayması ile ilgili. Öğreneceğiz derken evet, burada ecek acak ne yapmış? Yumuşamaya uğramış aynı zamanda. Peki dördüncü zaman ekimiz geçmiş zaman. İş ne zaman yapılırmış? Anlatıştan önce. Evet, iş anlatıştan önce ne yapmış? Gerçekleşmiş. İkiye ayırmıştık. Duyulan yani mişli geçmiş zaman. Görülen yani dili geçmiş zaman. Rönesans konusunu anlattı. Anlatmak fiili, baktım, anlattı. Yağmur bir saat önce başlamış. Başlamak fiili mış. Dikkat ederseniz Rönesans konusunu anlattı. Ben buna şahit oldum. Görülen geçmiş zaman. Yağmur bir saat önce başlamış. Bunu ne yaptım? Başkasından duydum. Duyulan. Buna biz başka ne diyoruz öğretmenim? Öğrenilen geçmiş zaman. Cumhuriyet 1923'te ilan edilmiş. İlan etmek birleşik fiildir. Evet, ilan edilmek olmuş. Evet, ben bunu ne yaptım? Öğrendim. Nereden öğrendim? Kitaplardan öğrendim. Keloğlan hangi dönemde yaşadı? Evet, yaşamak fiiline d getirdim. Bu da nedir arkadaşlar? Benim şu anda sorduğum bir soru. Evet, tabii ki görmemişiz ama şu an geçmişe yönelik bir soruyu ben yöneltiyorum.